Arthur Schopenhauer. Eristik Diyalektik, Haklı Çıkma Sanatı. Eristik diyalektik tartışma sanatıdır. Mutlaka haklı çıkmak amacıyla tartışma sanatı. Yani hem haklıyken hem de haksızken. Örneğin insan belli bir konuda objektif olarak haklıyken izleyenlerin gözünde ve hatta bazen kendi gözünde de haksız kabul edilebilir. Bu durumda karşımdaki tartışmacı benim kanıtımı çürüttüğünde aslında belki başka kanıtlar da olabileceği halde savunduğum önerme çürütülmüş sayılmaktadır. Tabii bu durumda muhalifin içinde tam tersi bir ilişki söz konusudur. Objektif olarak haksızken haklı çıkar. Yani bir tezin objektif doğruluğu ile tartışmacı ve dinleyicilerin değerlendirmesine göre geçerliliği iki ayrı şeydir. Bu nereden ileri gelir? İnsan türünün kötülüğünden. Böyle olmasaydı bizler baştan sona dürüst olsaydık o zaman her tartışmada sadece gerçeği gün ışığına çıkarmaya çalışırdık. Bunun ilk dile getirdiğimiz düşüncemize mi yoksa karşımızdakinin görüşüne mi denk düştüğüne aldırmazdık. Bu hiç fark etmezdi ya da en azından tamamıyla ikincil sayılırdı. Oysa şimdi asıl sorundur. Düşünme yetisi bağlamında özellikle duyarlı olan doğuştan kibirlilik, ilk öne sürdüğümüz düşüncenin yanlış, muhalifimizin görüşünün ise doğru çıkmasını istemez. Öyleyse her tartışmacı doğru bir yargıda bulunmak için çaba göstermelidir. Dolayısıyla önce düşünüp sonra konuşması gerekir. Ama doğuştan kibirliliğe çoğunlukla gevezelik ve doğuştan hilekarlık eşlik eder. Bu kişiler düşünmeden konuşur ve eğer savlarının yanlış olduğunu, haksız olduklarını fark ederlerse durum bunun tam tersiymiş gibi görünsün isterler. Gerçeğe olan ilgi doğru olduğu sanılan önermenin oluşturulması sırasında herhalde çoğu kez yegane itici güç iken şimdi yerini kibrin bilgisine bırakmıştır. Doğrunun yanlış ve yanlışın da doğru gibi görünmesi gerekmektedir. Ancak bu hilekarlığın artık bize de yanlış görünen bir önerme üzerinde bu ısrar edişin bile bir mazereti vardır. Başlangıçta önermemizin doğruluğundan çoğunlukla tamamen eminizdir. Ama şimdi karşı tarafın argümanları onu geçersiz kılmış görünmektedir. Önermemizden hemen vazgeçersek aslında haklı olduğumuzu sonradan anlamamız çok olasıdır.
Kanıtımız yanlıştı ama önerme için doğru bir kanıtlama vardı. Sadece önermeyi kurtaracak argüman hemen aklımıza gelmemişti. Dolayısıyla bizde şöyle bir düstur oluşur. Karşı argüman doğru ve ikna edici göründüğünde bile onunla savaşmalı, sadece görünüşte doğru olduğuna ve tartışma esnasında aklımıza onu çürütecek ya da kendi iddiamızı başka bir biçimde doğrulayacak bir argüman geleceğine inanarak mücadeleyi sürdürmeliyiz. Böylelikle tartışmada hilekarlığa neredeyse mecbur kalırız. En azından baştan çıkıp oraya doğru çekilmemiz kolay olur. Bu süreçte anlama yetimizin zaafı ve istencimizin sapkınlığı birbirini karşılıklı olarak destekler. Bundan şu ortaya çıkmaktadır. Tartışan kişi genel olarak doğru için değil, sadece kendi önermesi için mücadele eder. Yurt ve ocak için gibi ve haklıyken de haksızken de hareket eder. Göstermiş olduğumuz gibi başka türlüsünü yapamaz. Genellikle herkes kendisine yanlış ya da şüpheli göründüğünde bile savını kabul ettirmek ister. Bunun için gerekli araçları herkese kendi kurnazlığı ve kötülüğü bir ölçüde temin eder. Tartışmalar sırasında edinilen günlük deneyim bunları bize öğretmektedir. Yani herkesin kendi doğal mantığı olduğu gibi kendi doğal diyalektiği de vardır. Ama bu doğal diyalektik hiç de doğal mantık gibi güvenilir değildir. Kimse kolay kolay mantık kurallarına karşı bir düşünce ileri süremez ya da çıkarsama yapamaz. Yanlış yargılar çok fazladır. Yanlış çıkarımlar ise son derece seyrek görülür. Yani bir insanda doğal mantığın yetersiz kaldığına pek rastlanmaz. Ama doğal diyalektiğin yetersizliği öyle değildir. Bu eşit dağıtılmamış bir doğal yetenektir. Tıpkı esas itibariyle eşit dağıtılmış aklın tersine eşitsiz dağılmış yargıda bulunma yetisi gibi. Çünkü aslında haklı olduğu bir konuda insanın sadece görünürdeki argümanlarla aklının karışması veya görüşünün çürütüldüğünü kabul etmesi ya da bunun tam tersi sıklıkla olan bir şeydir ve tartışmadan galip çıkan kişi çoğunlukla bunu önermesini oluştururken yargıda bulunma yetisinin doğru işlemesine değil, o önermeyi kurnazlık ve beceriklilikle savunmuş olmasına borçludur.
Doğuştan olan her durumda olduğu gibi burada da en iyisidir. Ancak alıştırma yapmanın ve muhalife saldırmaya yarayan ya da onun saldırmak için en fazla kullandığı taktikler üzerinde düşünüp taşınmanın da bu sanatta ustalaşmaya çok büyük katkısı vardır. Yani her ne kadar mantığın gerçekten pratik kullanımı yoksa da diyalektiğin pekala olabilir. Bana öyle geliyor ki Aristoteles kendi asıl mantığını esas itibariyle diyalektiğe temel ve bir hazırlık olması üzerine oluşturmuştu ve asıl meselesi diyalektikti. Mantık önermelerin yalın biçimiyle uğraşır, diyalektik ise onların ne içerdiğiyle ya da malzemesiyle, yani içeriğiyle. Bundan dolayı biçimin yani genel olanın içerikten yani özel olandan önce ele alınması gerekliydi. Aristoteles diyalektiğin amacını benim burada yaptığım kadar kesin belirlememiştir. Temel amaç olarak tartışmayı göstermiş ama aynı zamanda gerçeğin aranmasını da belirtmiştir. Daha sonra şöyle der: Önermeler felsefi olarak gerçeğe göre, diyalektik olarak ise görünüş ya da övgüye, başkalarının kanaatine göre incelenir. Bir önermenin nesnel doğruluğunun, onun geçerli kılınmasından veya onaylanmasından farklı olduğunun ve ayrı tutulması gerektiğinin bilincindedir. Ancak bunları diyalektiğin sadece ikinciyle ilgili olduğunu belirlemeye yetecek ölçüde ayırt etmez. Bu yüzden ikinciye yönelik olarak getirdiği kuralların arasına birincininkileri de karıştırmıştır. Dolayısıyla bana öyle geliyor ki giriştiği işi tam ve kesin olarak sonuçlandıramamıştır. Aristoteles diyalektiği kurma işini topiklerde kendine özgü bilimsel tiniyle son derece metodik ve sistematik olarak ele almıştır. Bu hayranlık uyandırıcıdır. Ama buradaki açıkça pratik olan amaca tam anlamıyla ulaşılamamıştır. Aristoteles analitiklerde kavramları, yargıları ve çıkarımları saf biçim açısından ele aldıktan sonra içeriğe yönelir. Artık sadece kavramlarla ilgilidir. Çünkü asıl içerik kavramlardadır. Önermeler ve çıkarımlar kendi başlarına sadece biçimden ibarettir. Onların içeriği kavramlardır.
Aristoteles şöyle bir yol izler. Her tartışmanın bir tezi veya bir problemi ve bunu çözmekle görevli önermeleri vardır. Burada söz konusu olan her zaman kavramlar arasındaki ilişkidir. Bu ilişkiler öncelikle 4 tanedir. Birinci tanımı veya ikinci cinsi veya üçüncü kendine özgü ayırt edici niteliği yani propriumu veya dördüncü akidensi yani kendine özgü veya onun başkalarından ayırıcı olsun ya da olmasın herhangi bir özelliği, kısacası bir nitelemesi aranır. Her tartışmanın problemi bu ilişkilerden birine bağlanır. Bütün diyalektiğin temeli işte budur. Aristoteles, Topik'in 8 kitabında kavramların bu dört açıdan birbirleriyle karşılıklı gelebilecekleri tüm ilişkileri ortaya koyar ve her mümkün ilişkinin kurallarını belirtir. Yani bir kavramın bir diğerinin propriumu, akidensi, genusu veya definitumu olabilmesi için onunla nasıl bir ilişki içinde olması gerektiğini açıklar. Bu gibi bir düzenlemede kolayca yapılacak hataların neler olduğu, böyle bir ilişkiyi kurmak isteyen birinin her defasında nelere dikkat etmesi gerektiği ve başkası böyle bir şey yaptığında o kuruluşu çürütmek için neler yapılacağı. Aristoteles böyle her kuralın ya da bu sınıf kavramlarının aralarındaki her bir genel ilişkinin kuruluşunu topos yani locus, yer, durum olarak adlandırmış ve böyle 382 adet topoi sıralamıştır. Topikler adı buradan gelmektedir. Ayrıca tartışmaya ilişkin bazı genel kurallar da ekler. Ama bunlarla da konu tamamlanmış olmaz. Yani topos saf içeriksel değildir. Belli bir nesne ya da kavrama bağlanmaz. Ama her zaman bütün olarak kavram sınıflarının bir ilişkisine dairdir ve bu ilişki de her tartışmada olduğu gibi söz konusu dört açıdan ele alınan sayısız kavram arasında bulunabilir ve bu dört ilişki biçiminin de yine alt sınıfları vardır. Buradaki ele alış hala bir ölçüde biçimseldir. Ama mantıkta olduğu gibi saf biçimsel değil. Çünkü kavramların içeriğiyle ilgilenmektedir. Ancak bunu biçimsel tarzda yapar. A kavramının içeriği B kavramının içeriğiyle nasıl bir ilişkide olmalıdır ki biri diğerinin genusu, propriumu, akidensi veya tanımını oluştursun ya da bunlara bağlı alt başlıklar durumundaki bir ilişki bulunsun.
Karşıtlık, neden ve etki veya bir özelliğin varoluşu ya da eksikliği ve benzeri. Her tartışma bu ilişki üzerinedir. Aristoteles'in topoi olarak bu ilişkiler üzerine getirdiği kuralların çoğu kavram ilişkilerinin doğasında bulunan şeylerdir. Herkes kendiliğinden bunları bilir ve muhalifinin bunlara riayet etmesi için kendiliğinden ısrar eder. Yani tıpkı mantıkta olduğu gibi. Hatta bu durumda kurallara uymak ya da uyulmadığını fark etmek, topostaki soyut kuralları gözetmekten daha da kolaydır. Bundan dolayı bu diyalektiğin pratikte kullanım alanı büyük değildir. Neredeyse sadece kendiliğinden anlaşılan ve sağlıklı aklın kendiliğinden fark edeceği şeyler söyler. Örnekler. Eğer herhangi bir nesnenin cinsinden söz ediliyorsa ona bu cinsin bir türü de tekabül etmek zorundadır. Böyle değilse önerme yanlış demektir. Mesela ruhun hareket ettiği ileri sürülüyorsa uçuş, yürüyüş, büyüme, küçülme ve benzeri gibi belli bir hareket ona özgü olmalıdır. Yoksa ruh hareketsizdir. Yani türü olmayan bir şeyin cinsi de yoktur. Bu topostur. Söz konusu topos tezler ileri sürmeye ve çürütmeye yarar ve tersi de geçerlidir. Eğer bir şeyin cinsi yoksa türü de yoktur. Mesela birisinin bir başkası aleyhine konuşmuş olduğu iddia ediliyor olsun. Onun hiç konuşmadığını ispatlarsak böyle bir şey söylemediğini de ispatlamış oluruz. Çünkü cinsin olmadığı yerde tür de olamaz. Nitelik yani proprium konusunda 215. lokusta şöyle denilmektedir. İlkin geçersizleştirme üzerine eğer muhalif nitelik olarak ancak duygusal yoldan algılanacak bir şeyi belirtmişse bu kötü bir belirtmedir. Çünkü duyusal olan her şey duyular alanının dışına çıktığı zaman belirsizleşir. Mesela muhalif, güneşin niteliği olarak onun dünyanın üzerinden geçen en parlak yıldız olduğunu ileri sürsün. Bu işe yaramaz. Çünkü güneş battığında artık duyular alanının dışında olduğu için dünyanın üzerinden geçip geçmediğini bilemeyiz. İkincisi, bir iddia ileri sürmek üzerine niteliğin doğru şekilde belirtilmesi için ya duyusal yoldan algılanmayan bir şey ya da duyusal yoldan bilinen ama kaçınılmaz olarak hazır bulunan bir şey belirtilmelidir. Mesela yüzeyin niteliği olarak onun önce bir rengi olduğu belirtilmişse bu duyusal bir özelliktir ama açıkça her zaman mevcuttur, yani doğrudur. Aristoteles'in diyalektiği hakkında bir fikir vermek için bu kadarı yeter.
Bana böylece amaca ulaşılmış gibi gelmediği için bir başka kaynaktan daha yararlanmayı denedim. Cicero kendi topiklerini Aristoteles'in eserini belleğinde kaldığı kadarıyla taklit ederek oluşturmuştur. Metin çok sığ ve zayıftır. Cicero bir topusun ne anlama geldiğini, amacının ne olduğunu açık seçik kavrayabilmiş değildir ve kendi icadı türlü çeşitli anlamsızlığı bir yığın hukuksal örnekle donatmıştır. Onun en kötü yazılarından biridir bu. Diyalektiği saf haliyle kavramak için objektif gerçekle ilgilenmeden onu sadece haklı çıkma sanatı olarak ele almalıyız. Tabii eğer zaten haklıysak haklı çıkmamız daha kolay olacaktır. Ama kendi başına diyalektiğin başlıca görevi her türden saldırıya, özellikle dürüst olmayan saldırılara karşı insanın kendini nasıl savunacağını ve aynı şekilde başkasının iddialarına kendisiyle çelişkiye düşmeden ve söyledikleri çürütülmeden nasıl saldırabileceğini göstermektir. Objektif doğruyu bulma işini kendi önermelerini geçerli kılma, kabul ettirme sanatından ayırmak gerekir. Bunlardan ilki çok farklı bir faaliyettir. Yargıda bulunma yetisinin, düşünümün ve deneyimin işidir ve buna özgü bir sanat yoktur. Diğeri ise diyalektiğin amacını oluşturur. Diyalektik görüntünün mantığı olarak tanımlanmıştır. Yanlış. Öyle olsa sadece yanlış önermelerin savunmasında kullanılabilirdi. Oysa insan haklı olduğunda da görüşünü savunmak için diyalektiğe gereksinim duyar. Hileli yolları tanımalıdır ki onlara karşılık verebilsin. Ayrıca muhalifi aynı silahlarla vurabilmek için bunlara sıklıkla kendisi de başvurabilir. Yani diyalektik açıdan objektif doğruyu bir kenara bırakmak ya da tesadüf saymak zorundayız. Tek yapmamız gereken kendi iddialarımızı nasıl savunacağımızı ve muhalifimizin görüşlerini nasıl çürüteceğimizi bulmaktır. Buna yönelik kuralları uygularken objektif doğruyu hiç dikkate almamalıyız. Çünkü genellikle objektif doğru bilinmez. Çoğu zaman haklı ya da haksız olduğumuzu kendimiz de bilemeyiz. Sık sık buna inanır ve yanılırız. İki taraf da sık sık buna inanır. Çünkü doğru derindedir. Tartışmaya başlarken kural olarak herkes kendi dediğinin doğru olduğuna inanır.
Tartışma ilerlediğinde iki taraf da kuşkuludur. Ancak tartışmanın sonunda doğrunun bulunması, onaylanması beklenir. Ama diyalektik bununla meşgul olmaz. Bir kılıç ustası dövüşürken düelloya yol açan olayda kimin haklı olduğuyla ilgilenmez. Tek dikkat ettiği şey hamle yapıp isabet ettirmek ve hasmının hamlelerini savuşturmaktır. Diyalektikte de aynen böyledir. Tinsel bir kılıç dövüşüdür diyalektik. Ancak böyle saf olarak kavranırsa kendine özgü bir disiplin oluşturabilir. Çünkü saf objektif doğruyu amacımız olarak görürsek yalın mantığa geri döneriz. Öte yandan amacımız yanlış önermeler öne sürmek olursa ortaya kuru sofistlikten başka bir şey çıkmaz. Ve her iki durumda da nesnel doğru ve yanlışı önceden bildiğimiz varsayılmıştır. Oysa bu çok seyrek olabilen bir şeydir. Öyleyse diyalektiğin doğru kavranışı söylediğimiz gibidir. Diyalektik, tinsel kılıç dövüşü sanatıdır ve tartışmayı kazanmaya yarar. Aslında buna eristik demek daha uygun olurdu. En doğru ismi eristik diyalektiktir ve çok yararlıdır. Ne var ki son zamanlarda haksız yere ihmal edilmiştir. Bu anlamda diyalektik tartışmada haklı olmadıklarını fark eden ama buna rağmen durumu kurtarmak isteyenlerin doğadan aldıkları yetenekle uyguladıkları bir sanatın sistem ve kurala indirgenerek özetlenmesi ve sunumudur. Dolayısıyla diyalektiğin bilimini yaparken nesnel gerçeklik ve onun ortaya çıkarılması üzerinde durmak tamamen amaç dışı kalırdı. Çünkü özgün ve doğal diyalektikte böyle bir şey olmaz. Tek hedef haklı çıkmaktır. Yani bizim kastettiğimiz anlamda bilimsel diyalektiğin temel görevi tartışmada başvurulan hileleri tek tek açıklamak ve çözümlemektir. Böylece bunları gerçek tartışmalarda hemen tanıyabilir ve yok edebiliriz. Tam da bu nedenle diyalektik açıkça objektif gerçekliği değil, tartışmayı kazanmayı nihai amacı yapmalıdır. Geniş çaplı araştırmalar yaptığım halde bildiğim kadarıyla bu yönde gerçekleştirilmiş herhangi bir çalışma yok. Yani bakir bir alan var önümüzde. Amacımıza varmak için deneyimden yola çıkmalıyız. Çevremizde sık yaşanan tartışmalarda tarafların söz konusu hileleri birbirine nasıl kullandığını gözlemleyerek farklı biçimlerde tekrarlanan hilelerin genel yapılarına ulaşmalıyız. Böylece hem kendimiz kullanmak hem de bize karşı kullanıldıklarında bunu boşa çıkarmak üzere genel bazı hileleri ortaya koyabiliriz.